Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle ARK Survival'ın yeni hoş geldiniz. Bugün on ikinci bir on alan oğlum. Allah'ım. Allah'ım. Ben Allah bir bitmediler ha. Ee, ufak bir uyarı yapmam gerekiyor. Ee, normalde böyle hayvanlar falan spamlanmıyor mesela. Spinosaurus falan filan spamlanmıyor. Bunlar niye spamlanıyor? Hemen anlatacağım size. Param nerede benim? Bunları spamlanma sebebi Fjordur Plus modunu kullanmam. Bir de şu tarafta Pterodon yaz-, yazısı Better Creature modu var. Bu modda birazcık şey yapıyor, optimize ediyor gibi bir şey. Bunları bir ben alayım şuradan bir. <coughs> Biraz tehlikeliler. Bak biri buff verdi, biri rage verdi. Bunları eğiteceğiz bu arada ama bira lazım bize. Onun için farm yapacağız. Uzaklara bir yere. Ya aslında yukarıki... Bir dakika, yukarıki göl uygun mu acaba? Hmm. Aslında buraya yerleşebilirmişiz ki. Neyse, e, evin bir üstüne yapmış oluruz. Daha iyi olur. Ben su içebiliyorum değil mi? Ben hep aşağı inip inip duruyordum yani. Hiç yukarıda bakmıyoruz ki arkadaş. Sağımıza solumuza. Niye su içemiyorum? Böyle yerleri var ya Fjordur'un. Su içemiyorsunuz ama su. Biraz garip bir mevzu. Anne ya, ya gene abicim beni bir bırakın be. Beni bir bırakın. Vallahi çok çok can sıkıyorsunuz siz bir yerden sonra. Ee, şeye ne demişlerdi? Yüzen çene. <laughs> Yorumlarda biri yazdı da. Yüzen çene. Heh, yüzen çene koyalım onu. Gidin yavrum gidin. Allah'ım gidin. Çıkın ya. İlk hasar dojluyorlar böyle. Hadi naş naş. <coughs> Vallahi çok sinir bozucular. Şimdi e, bir tane Fjordur halkımızı alalım. Aa, yumurtamış. Hepiniz dişi misiniz ya? Sen erkeksin. Ha, erkek ola erkek. Bu arada güzel bir düzenleme yaptım. Deinonychus'ları çıkartırım diğer videoda. Ee, Ne yapalım ne yapalım. Cidden ne, bu videoyu ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, suya gidelim olmadı bir. Ortamına bakalım bir. Göz gezdirelim. Gel abi. Bakın durum ne oralarda. Bak senin rengi ne kadar güzelmiş ya. Sen erkek misin? Evet erkeksin. Bak nasıl tahmin. Çok renkli çünkü. Bazı hayvanlardır çok renkli olunca erkek oluyor. Bak gitti bak bak dangalak. Bak daldı onlara, ağzına sıçacak şimdi onlar. Spino gene iyi idare ediyor ya. Diğeri mön mön bakıyor. Şas tam bir kaos ya. Aha balinadan var. Öbürleri ne ya? Zibidi. Şey gelmemiş sanki. Nerede Deinoheritum var. Deinoheritum var herhalde. Telaffuz yanlış olabilir bu arada. Takmayın kafaya da. Nerede bunlardan var. Biraz garip canlılar ya. Bakalım suyun altına. Alfa falan kesebiliriz ya aslında ama alfa yok galiba. Bu arada bunu da bir önceki videoya gittim de o videoda ses yoktu. Sadece tamingini falan göstereyim dedim. Ama evet burada da herhangi bir alfa falan yok. Hı, su da boş o zaman. Dangalakları ben bir öldüreyim de. Hadi olur. Bu arada kemikleri kırıldı az önce. Oha kaç level'sınız ya? Dağılın lan. Heh adam ol. Canı çok iyi ya. Tam şey ya, suyun gigası yani. Suyun gigası. Moso'dan bile güçlü. Ben forumlarda falan da okumuştum. Ee, sualtı mağaralarına Deinosuchus'suz girilmiyormuş yani. O kadar zormuş. Normal Ark'ın vanilla hayvanlarıyla zar zor girilen yerlere Deinosuchus birazcık daha kolay giriyormuş. Ben öyle duydum. Ee, mağaralara falan gideceğiz. Önce bir geleneksel Abert mağaramıza bir gidelim. Bakalım burada neler var neler yok. Ondan sonra da gelişmeye göre bakarız yani ne var ne yok diye. E, droplara bakalım biraz. Ama biz para biraz yavaş kalıyor ya bazı yerler. Kaç level'sın? Brachiosaurus'u şu an zor ya. Daha mermi falan yapmadık. Allah'ım.
Al sana yemek koyalım. Stamina azalıyor. Hadi yavrum biraz hızlı doldur staminanı da. Gidelim. Şimdi şu dropta ne var? Dropları görebiliyoruz lan. Yanına gidip düz olması daha iyi olur. Kötü droplar çıkmıyor çünkü. Ama bak güzel çıktı. Ama bunları kullanmam. Benim zaten malzemem var. Bir de Pitar'ın ağırlığı o kadar iyi değil. Hayvanı bunları etmeyelim. Burada şey var bakayım. Heh, bak şey varmış. Şunu alak bir. Pterodon level atladı. Allah Allah, yüz kırk beş yüz elli level'a gittik de bu kadar statlarının böyle olduğunu bilmiyordum ben. Oo. Tamam. Ee, başka neler var? Behemoth mu? Bu ne? Behemoth Gate. Ya bunları biz de yaparız ya. Sonuçta altı x falan oynuyoruz. on x'e yakın falan oynuyoruz. O yüzden giren çıkan yok. Ya sen ciddi misin? Abi var ya şu bazı hayvanlar şizofreni hastası. Yemin ediyorum. Bazı hayvanlar şizofreni hastası. Başka neler var? Şurada şey var. Kunduz yuvası falan var. Lan iyi ki be Alberta şeyine gidecektik ha. Bize hızlı hayvan lazım ya. Desmodus. Desmodus bile hızlı değil. Bize hap harbiden harbiden hızlı bir şey lazım. Büyük ihtimalle e, Serato falan eğiteceğim yani. <clears throat> Yo, Andrew da hızlı aslında. Andrew'u da alabilirdik ki. Ama Ceratosaurus daha hızlı. Sonraki videoyu Stego ayarlarız. Ben olmadı e, video dışı bir ayarlarım onu. Stego ayarlarım bir tane. Yüksek level bulurum. Özellikle tek Stego bulurum. Çünkü onların level'ı ekstra ekstra fazla oluyor. Gelin bakalım. Albert mağarası şurada bir yerde olması lazım değil mi? Heh. Tamam. Geldik. Bak Stegosaurus. Bu da Fjordur Plus da geliyor. Normalde arkeoloji şeyiyle geliyor da, eklentisiyle geliyor da. Buradan kasılmıştım ben zaten. Drop. Oo. Sen çok şey ettin şu anda. Dur bakayım. Oğlum konsana. Ya hayvan. Kon kon. Bir şey koymadık değil mi şimdi? Abi Deinosuchus. Alın da biz Deinosuchus'u.
Drop spamlanmamış. Niye spamlanmamış abi? Merhaba. Ne yiyorsun sen? Şeyin, şey bende yok ki ama. Bize senin o şeylerden lazım. Tentacle'lı zımbırtıdan lazım. Sen öyle teminleniyorsun. Ama mağarada niye drop spamlamadı hala anlamadım. Dün de girmiştim. Bugün de girdim. Mağarada bir şey yok. Ama mağara boş gibi gözüküyor. O zaman mağaradan çıkayım ben. Şimdi aklıma çok daha güzel bir şey geldi. Normalde bu map'te bu hayvan yok. Bir dakika. O ne? Tamam. Normalde map'te bu hayvan yok. Sinomacrops'a gideceğiz ama e, yüksek level lazım. Korkutmamamız. Bok yedik. Aferin. Sen kaç level? Çok düşük level'larmış aslında ya. Allah Allah. Çok. Ya yirmi beş de aslında işimiz yok. Ya da en yüksek level'a gitmek mantıklı. Tamam, gelecek o bize. Gel bakayım. <clears throat> Heh. Bu arada C T R L yapmanız gerekiyor ve hareket etmemeniz gerekiyor. Çünkü gelip önünüze konuyor. O sırada kitin veriyorsunuz. Tamam. Tatların da paşa. Güzel. Kötü değil. Sinomacrops. Dosyaya eklendi. Upload. E, kitin yiyor bu arada sadece, haberiniz yoksa diye söylüyorum. Sadece sadece kitin yiyor. <clears throat> Ama bu küçük arkadaş sayesinde çağ atlayacağız şu anda. Allah. Lan. Oo. Bir şey oldu abi, anlamadım. Neyse abi. Bakalım sağa sola. Grafik şeyi mi acaba? Lan grafik mi değişti az önce? Allah Allah. Neyse garip. Şey eğit. Aynen. Ee, Mewing eğitelim bir de. Mewing artı Sinomacrops. Şu an gayet iyi olur. Ama ne yapacağımı şu anda şey. Argent'ın ne işi var oğlum? Oğlum. Oğlum. Nerede bu?
Burada olması lazım. Bulacağım bulacağım. Bir dakika. Lan. Allah'ım. Hayvan suda. doksan beş level. Bu kadar da düşüğe gerek yok ya. Mewing ediyor sonuçta. Tek seferlik eğitiriz. Oo. Tayla. Ama şey Fjordur Plus var ya, R Tayla spamlanıyor. Yani o, bunu eğiteceğime R Tayla eğitirim daha iyi. Bu arada bu arkadaşın staminası evet birazcık az. elli level. Sino'yu çok zorlamayalım. Yoksa vallahi stamina yarı yolda biter. Biz de haşat oluruz yani. Aşağıda görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tam bir full seti çektikten sonra falan şey yapacağım. Geyik. Geyik bu arada Ark'ta iş, iş yaramayan hayvanlardan biri. Eskiden işe yarıyordu. Eskiden ne işe yarıyordu? P V P'de çok kullanılıyordu. Hızı çok iyiydi. Ama Gali'yi eklediler. Ama Gali gelince de bir şey değişmedi yani. Gene kullanıldı çünkü Gali birazcık bozuk bir hayvan ve hala bence o kadar hızlı değil. Vahşi hali sanki hızlı geliyor insana. Yani Ark'ta o kadar çok hızlı hayvan eklediler ki bazı hayvanların amacı kalmadı. Mesela G-, Gali'ye de dash muhabbeti gelseydi ve e, adrenalin muhabbeti olsaydı Gali hasar yediği zaman daha da hızlı gitse falan filan bence böyle bir şey yapabilirlerdi. Ya paşam çok düşük level'larsınız ya. Aa, biraz ağaçları. Bölüm mewing yalan olacak kardeş. Kaç level? beş level. Vaça. Ringango goli goli vaça ringango ringango. Ne? Göremiyorum ki. Ya zoomlaması mı? on beş, yirmi. Abi bu level'lar çok düşük ya. Zorluğu arttırmamız lazım. Yo zaten fazla zorluk ama niye böyle ki? Çok çok düşük. Araba. Ya abi doksan beş doksan beş. Dur be. Bir dur bir gitme bir lan. Nereye gittin? Kimden kaçıyorsun oğlum? Tefeci mi geliyor peşinden? Deli lan, neyden kaçıyorsun oğlum? Diyor oğlum. Ne? Var R Taylo kolye bak gördün mü? Orada var. Bunlardan eğiteceğim. Full R Taylo. Renkleri daha güzel. Kaç level'sın? Yeri nereye gitti o? Dangalak nereye gitti ya?
Mafyaya borcu vardı galiba. Şuna elli level. Stamina. Tamam sal. Geronimo. Tamam tamam tamam. Slow al slow al slow al. Tamam. Hayvan da çok zorlanıyor. Abi yok. Mewing yok ya. Mewing yok. Kafayı yiyeceğim ya. Yine bile düşük level gittik. kırk beş level. Oha abi bunlar ya yüz otuz tövbe. Ekosisteme bak ya. Denge değişmiş anasını satayım. Ekosistem update gelmiş. yüz kırk, yüz elli. Bize geldi mi? Yok. Muhtemelen seksen beş level. Allah'ım çıldıracağım. Bok var bok, gel gel. Bok var gel. Gel. Gel gel bok var gel. Ağzını. Bak bir tane aşağı. Kendini şey yaptı, aşağı saldı. Biz matara yapmadık değil mi bak. Allah'ım. Su yok. Su yok. Zaten. Merhaba. Merhaba. Hazret, Sayın Hazretleri merhaba. Bir şey fark ettim. Ormanın dışındaki level'lar yüksek. Ormanın içindekiler düşük. Bir bakacağım yüz kırk beş tane bak. Aa, bak bir tane yüz kırk beş. Oğlum on, sen aralarında temiz olansın. Sen onlardan ayrıl. Sen onlarla takılma artık, bak sular orada. Vallahi. Abi çok boş uzuyor gibi hissediyorum video ya. Başı kesik tavuk gibi geziyoruz videoda şu anda. Ama video uzun olması gerekiyor. Şimdi köprü var. Oha, güzelmiş lan köprü. Oh, secret. Ya abi şuradan geçtik, su mu içemedik? Teşekkür ederim. Paşamızı hazırlayalım. Ha, burayı biliyorum galiba. Böcek mağarası mı bura? Ha yok. Oo. Wow. Güzel. Bayağı iyi abi. Bu arada sunucu açacağım. Haberini vereyim. Ee, sunucuya unofficial sunucularda falan gözükmeyecek. Özel sunucu açacağım. Özel sunucuyu da e, Radmin üzerinden açacağım. O yüzden bana Discord'dan D M'den yazmanız gerekiyor sunucuya gelmek için. Çünkü sunucuyu herkes almayacağız. Ee, sunucuda kurallar olacak. Çok hafif bir şey böyle ARK dünyasında oynuyorsun gibi bir şey yapmaya çalışacağız ya. Anlatamadım da. O tarz bir şey yapacağız.
Tamamdır. Mewing'i de eğittim. O kısmı e, normal sessiz olarak koydum. Hayvan temlenmesini bekliyordum çünkü o sırada. Ee, burada neler var? Bak dur, Sinomacrops'un olayını göstereceğim. Bak. Görüyor musun? Küçüklerin hepsini korkuttu. Oha, Sever'ın korkuttu. Enayi. Ya korktun mu korkmadın mı? Sen de karar ver artık. Çek spas. Tamam. Böyle yapınca çok görüntü kirliliği mi oluyor acaba? Biz de alışığız ya böyle oynadığımız için. O yüzden size kötü gözükmesin ya. <clears throat> Ama grafik ayarlarını falan hmm, değiştireceğim sanırım. Bilmiyorum. Gene gözüme oturmadı ya. Size de oturmuyor galiba da. Bir şey eksik dedirtiyor yani. Hakikaten bir şey eksik dedirtiyor. Mesela Mewing'imiz de hazır. Sinomacrops da eğittik. Mewing. Ben bir tane daha eğitirim büyük ihtimalle. Bir dakika. O Mewing'i de şans eseri denk geldi biliyor musun? Hakikaten ya. Arasam arasam bulamayacağım hayvan. Kaç level? Dimorphodon. elli beş. Abi yok, yüksek level hayvan yok yani. O maymuna bak, şöyle kapışıyor. <clears throat> Bu arada az da olsa bir damage vurmalı bence ya. Ben onu destekliyorum. Level'lar. Allah Allah. Allah doksan beş olmuş. Evcilleşir misin sen acaba? Oyna oğlum. Bak böcekleri tek atabiliyorsunuz. Nerede o? Gel. Aa, nereye gidiyor? Niye gidiyor? Allah belanı vermesin. Bayıl bayıl. Uyu hadi uyu. Nerede eğitir? Allah'ın cezası. Ona vurmayalım da.
Gel hadi. Hadi. Gel. Geliyor, geliyor mu? Aa, geliyor. Tamam, ne olur kon. Al bakayım. Dediği bir tane yedin sen. Tamam, gene gelecek o zaten. Bak sen. Bayramda ağzımı açtırma benim. Eşşoğlu eşek. Nereye gidiyorsun ya? Bana geri geliyor galiba. Normalde tekte falan eğitiriz ya. Ya biz tövbe tövbe. Geliyor. Geliyor. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Tamam. Allah'ım. Kaç level? Tam yüz kırk iki. Tamam, güzel güzel. altmış level ekledi işte üzerine. Rengi de güzel aslında. Rengi de kötü değil ki. Sinomacrops. Tamam, bu video bu kadar. Ee, iki tanesini ara-, aradan çıkardık şu anda. Çok da şey yapmak istemiyorum. Hızlı ilerlemek de istemiyorum. Ama biraz oturtmak istiyorum seriyi. Bir de izlenmeler falan biraz az. Ee, moralimi bozdu azıcık son iki gün. Ee, biraz toparlanma sürecindeyim. Bir hafta anca geldi. Sistemi falan. Bir buçuk hafta hatta. Ee, sonraki videoda mağaralara girelim. Bugün çok geyiği geçti mağaraların. Mağaralara girelim. Ee, hangisine gireceğimi şey yapıyorum da. Şu Redwood tarafında bir tane var. Oraya ben biraz sağlam bir şeyle gideyim. Hatta o videonun sonraki videonun başında Megatherium eğitelim. Megatherium'dan sonra mağaraya gidelim. Deinosuchus falan da alalım yanımıza. Destekçilerimiz olsun. Biraz daha iyi olur. Bunu atalım mı? Bu arada atı-, tekrar hatırlatayım. Ee, kitin yiyor. Yani et falan yemiyor. Sakın et vermeyin. Açlıktan ölür gerçekten de. Ben e, bilmiyordum Sinomacrops ilk geldiği sefer kitinle eğitiliyor diye düşünüyordum. Ya kitinle eğitiliyor zaten de. Ekstra şey yediğini bilmiyordum. Kitin yediğini bilmiyordum. Bak et zaten tüketmiyor. Bak. Görüyor musun? Meyve de yedi. Bak. Kitini koyuyorum. Bak nasıl lopur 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 yedi yani. Sadece kitin yiyor. Haberiniz olsun. Ee, tekrardan video... Ay konuşamadım ya. Dur. <laughs> Birazcık dışarıda yapalım. Herhalde evde olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.